Trabzonspor kazandı. Bu maç öncesinde birçok gelişme yaşandı. Abdullah Hoca'nın evine kadar gidildi.
Mustafa, ben olsam senin yerinde şöyle sorardım Erdal abiye.
Taraftarlar destek verdi. Buyur abi.
Hatta bize bir şey sormazdım ben olsam.
Tabii tabii. Bizlik bir şey yok.
Hatta soruyu sen ilet istersen.
Tamam Erdal abi, o zaman soruyu ben soruyorum. Pazartesi günü saat 22'den itibaren sözü sana.
Neler yaşandı?
Hangi pazartesi?
Hiç yani bu da el almaza yatıyor
Evet. Maçtan
Ya o anlamamazlıktan geliyor.
ya. Ya el almaza yatıyor ya.
daha önce gelişmeler daha önemli.
Pazartesi 22 abi nokta.
Evet.
Maç oynandı bitti.
Sendeyiz.
Evet.
Pazartesi 22.
Abdullah Avcı ben bırakabilirim dedi aslında. Demedi ama söylediklerinden çıkan anlam oydu. Hatta benim bildiğim ertesi gün saat 2 gibi tesislerde kendi ekibiyle yaptığı toplantıda da aldıkları karar bırakalım şeklindeydi. Sonra futbolcular geliyor. Başta Uğurcan olmak üzere. Abdülkadir, sonra Bakasetas. Futbolcular geliyor. Yok.
Eve mi tesise mi?
Önce tesise, sonra eve.
Sonra eve geliyorlar.
Önce tesise de geliyorlar ama. Çünkü rejenerasyon idmanı var. İdman önce hocayla görüşüyorlar. Sonra muhtemelen şehirden birçok insan arıyor Abdullah Hoca'yı. Bu esnada birçok insan arıyor şehirden. Sonra galiba bir hani ulan kalsak mı şeyine dönüyor. Bir,
Çok özür dilerim. Oyuncuların eve gelmesi neticesinde kaptanlar bunlar. Hoca çok yumuşaksın kelle kopart duydun mu?
ben duymadım öyle bir şey.
Ben duydum.
Yani bilmiyorum.
Çok yumuşaksın kelle kopart.
Oyuncular mı diyor?
Ya bilmiyorum. Ben, çok yumuşaksın, çok öyle mi?
Hayır yani böyle kadro dışı bırakmadan olmuyor. Hocam kelle kopart.
Benim hani bu 2,5 senede tanıdığım Abdullah Avcı beklentimi karşıladı mı diye sorarsan hayır. Yani bunu hangi anlamda söylüyorum? Ben son derece rasyonel, son derece profesyonel bir teknik direktör olarak Trabzonspor'da görev almasını çok istemiştim. Gördüğüm Abdullah Avcı son derece duygusal. Onu söyleyeyim. Net bir şekilde söyleyeyim. Hatta çok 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 duygusal.
Çok insani mi buluyorsun?
Çok duygusal. Yani ben hiç böyle böyle ummuyordum yani hiç. Hatta mesela şu anda kalma kararı bile bence duygusal. Ben mesela ben Trabzonsporlu olmayayım, onun danışmanı olayım. Arkadaşı olayım. O gün verdiği kararın arkasında dur derdim. Sakın yapma o hatayı. Yani devam etme. Kal. Kendi kariyeri için söylüyorum. O kalmasının sebebi bana sorarsanız benim görebildiğim kadarıyla %100 doğru mu düşünüyorum bilmiyorum ama benim gördüğüm, benim o durduğum yerden gördüğüm kadarıyla bence kalmasının sebebi duygusal. Şehirle, camiayla kurduğu duygusal ilişki. Kurduğu duygusal ilişki. Ne kadar sürer bu ilişki bilmiyorum ama
Başakşehir maçından sonra yaptığı açıklamalar ama çok önemli.
İzin verir misin?
gene onu da konuşalım. Tabii.
Mustafa izin verir misin?
Lütfen.
Abi çarşamba sabahına gel.
Hı hı.
Salı'yı anlattın, çarşamba çünkü salı günü çocuklar eve de geliyor galiba.
Evet, salı akşamı yönetimin bir açıklaması oluyor Sayın Başkan'ın. Pardon, özür dilerim.
Çarşamba İstanbul'a
Çarşamba günü İstanbul'da Sayın Başkan ve galiba Ertuğrul Bey de var.
geliyor, tamam.
Üçlü bir toplantı yapıyorlar. Tek tek her şeyi konuşuyorlar. Hani ne yapılabilir?
Hani kim, hangi oyuncular gelir, hangi oyuncular gelmez. Bu arada tahminimi söylüyorum. Kadro dışı olmamasının sebebi yine Abdullah Avcı'nın transfer dönemi. Dolayısıyla hani belki itibarsızlaştırmayalım, satabileceğimiz oyuncular çıkar.
Kimse itibarsızlaştırmayalım.
Dolayısıyla hani kulüp daha çok maddi olarak da zarar görmesin. Bunu ben absorbe edeyim şeklinde tahmin ediyorum bu kısmı. Sonra Sayın Başkan'la görüşüyorlar. Sonra Sayın Başkan'ın bir açıklaması var. Ben o açıklamayı çok yeterli bulmadım. Şu açıdan yeterli bulmadım. Şimdi şöyle bir karar veriyorsunuz siz. Zor bir karar veriyorsunuz. Ben o gün başkan, as başkan ve hocanın basın karşısına çıkmasını beklerdim. Basın toplantısı düzenlenip biz bir daha başlıyoruz. Bu yeni başladığımız yolda yine iniş çıkışlar olacak. Buna hazırlıklıyız. Camia da buna hazırlıklı olsun. Denilmesi bence o anlamda o irade öyle olurdu. O günkü yapılan açıklama bana sorarsanız benim gördüğüm öyle bir irade ortaya koymak değil. Saha sonuçlarına bakacağız demek. Ben öyle okuyorum. Benim baktığım yerden böyle okuyorum. Ha öte yandan hoca da şunu görüyordur muhtemelen. Umarım görüyordur. Görmeli çünkü. Beşiktaş'ın Sergen Yalçın'a yapmadığını, ya evet Abdullah Avcı çok uzun seneler sonra şampiyon yaptı. Çok önemli şeyler kattı. Ama dön öbür tarafa geçelim. Galatasaray'ın Fatih Terim'e yapmadığını Trabzonspor Abdullah Avcı'ya yaptı. Bugün liderin 10 puan gerisinde, kamuoyunda hala %70 desteği var. Bu Trabzonspor camiasının benim açımdan çok geliştiğini gösterir. Bu önemli bir şey. Doğru karar mı onu bilmiyorum. Yani Abdullah Avcı'nın kalması da bugünkü itibariyle doğru gibi görünüyor. Başka şeyler sonuçlanabilir, şu olabilir, bu olabilir. Ama bu tavır Trabzonspor camiasının oldukça olgunlaştığını gösterir. Benim açımdan önemlidir. Umarım hoca da bunu görüyordur. Bak tekrar söylüyorum. Beşiktaş camiasının Sergen Yalçın'a reva görmediğini, Galatasaray camiasının Fatih Terim'e reva görmediğini Trabzonspor camiası %70, ben baktım anketlere falan. Hatta bazılarına oy kullandım ki göreyim diye.
Güzel.
Ki hani böyle hani Abdullah Avcı muhalifi arkadaşların anketlerine bazen oy kullandım göremiyorum. Onlar da şey düşünüyorlar.
Hangisine verdin abi?
Kalmalı diye verdim. %70'in altında çıkmadı. Bir de hani bana gelen o kadar çok şey vardı ki. Hani abi ne olur bu işi şey yap. Hani kulis yap, bu böyle bitmemeli, bu hikaye böyle bitmemeli. Ve çok eski yöneticilik yapmış insanlardan, çok farklı farklı insanlardan. Dolayısıyla bu anlamda Trabzonspor camiasını olgunlaşmış buldum. Hoca da bunu doğru okusun. Okuduğu için kalıyordur zaten o duygusal ilişkiyi de o yüzden kurmuştur. Yani Trabzonspor camiasında bu konudaki hakkını vereyim.
Ama sorunlar bitmiş gibi mi görünüyor? Hayır. Mesela işte o çok merak edilen şey konusu mesela neydi?
Heh, onu evet abi.
İşte tesislerden şey.
Kim abi? O,
Köstebek.
O
Ya
herkes onu soruyor.
açıklamalar ekrana
bir şey söyleyeyim.
O bir daha bir kişi mi?
gelsin mi?
Yok ya gelmesin ya.
Yani izlemeyenler için istersen verebiliriz.
Ya yok ya herkes biliyordur ya.
Tamam peki.
Abi önce bir soru. Mustafa kusura bakmıyorsun değil mi?
Sor.
Bir kişi abi. Bir kişi mi?
Zannetmiyorum. Bence sorun o mu?
Şu anda moderatörlüğü bırakıyorum.
Bırak bırak. Sen, oğlum ben merak ediyorum.
Mehmet Erdal Hoş zaten devam ediyor. Buyurun.
Bence sorun sadece o mu?
Bir kişi mi?
Ondan da emin değilim. Şimdi hoca orada bir şey diyor. Ben bu kulübün CEO'su değilim. Her şeyle ben ilgileniyorum. Mesela Trabzonspor'u dert ettiğini nereden görüyorum? Geçen sene bir toplantı yapmıştı Abdullah Hoca. Bir fotoğraf vardı hani başkan, baş başkan.
Dosya vardı sahada.
Herkes şey zannetti, transfer toplantısı. O toplantı transfer toplantısı değildi. Abdullah Hoca o toplantıda yönetim, yani başkan ve as başkana şunu kabul ettirdi. Altyapının reorganizasyonu için Avrupa'dan bir şirketle anlaşacağız. O şirket gelecek, bir yol haritası çizecek. Sonra da o şirketin koyduğu yol haritasına uyacağız. Niye? Çünkü Trabzonspor altyapısına müdahale edemez. Dışarıdan bir güç olmazsa. Niye edemezsin? Altyapıdaki herkes bir ailenin bilmem nesidir, şusudur, oyuncular anlamında söylemiyorum. Trabzonspor bir koalisyondur. Dolayısıyla o koalisyonun bir sürü ayakları vardır. Orada belli ailelerin güçleri vardır. Belli oyları vardır. Bilmem nesi vardır. Şusu vardır, busu vardır. Genel kurulda oyları vardır. O oylar dolayısıyla başkanı belir. 50 tane iş. Trabzonspor öyle basit bir yapı değil ne yazık ki yani. Başakşehir asla değil. Fenerbahçe'de de böyledir. Beşiktaş'ta da biraz böyledir bu işler. Galatasaray'da öyledir bilmiyorum ama böyledir bizim kulüpler. Trabzon'da yapı dar alan, yani şehirden bahsediyoruz, alan dar ve bu kadar ilişkiyi idare etmen lazım. Çok kolay bir şey değil. Nereye döndük? Kulübün organizasyonunda dert ediyor. Bunu dert ederken de bence yoruluyor. Bu yorgunluğun sitemiydi o. Çünkü doğal olarak Trabzonspor kulübünde çalışan X, Y'nin adamıdır, Y ötekinin adamıdır. O kendi önceliğini ona şey yapar. Anlatabiliyor muyum? Bir koalisyon onun ilk önce sorumlu hissettiği kulüp değildir. X'tir çünkü X'in sayesinde oradadır. Mesela bu yapıdan yorulmuş bir şeyin tezahürüydü bence. Çok mu önemli söylediği bence değil. Şu anlamda değil. Yani şimdi biz Galatasaray'ın ilk 11'ini öğreniyoruz ya. Okumuyor muyuz yani?
Fenerbahçe'nin de. Dörtlü oynayacağını ve bu kadroyu birebir verdiler.
Fenerbahçe'ninkini de okuyoruz. İki, bunu kim verebilir? Şimdi 30 tane çocuk sokuyorsun bir kısmı altyapıdan. Bunlar ailesine söylese mesela. Bugün antrenmanda şunu yaptık ya da hoca şunu denedi. O ona söyler, o ona söyler. Ya ben öyle hani bir tane somut bilmem ne öyle olduğunu düşünmüyorum doğrusunu istersen. Kaldı ki hani hoca yalnız orada bir yanlış anlaşılma var. Sanki hani gazeteci arkadaşlar Suçlanmış gibi. Çocuklar da onların üstüne yani Yunus'la şey neydi bizim Hasan Tuncel o.
Yok, gazeteci haberi yapar abi. Gazeteci aldım mı yapar.
Şimdi ben o çocukları da biliyorum ki Allah var. Bazen mesleklerine ihanet ediyorlar. Bildikleri transferi Trabzonspor'a zarar olmasın diye yazmıyorlar. Ben biliyorum yani. Şimdi Allah var yani. Çok önemli bildikleri transferleri günlerce yazmadıkları o çocukların biliyorum. Sırf Trabzonspor zarar görmesin diye. Ki mesleki açıdan doğru bir şey yapmadılar, yapmıyorlar yani.
Spor yazarları Trabzonspor Başakşehir maçını değerlendirdi. Süper Lig'in 19. haftasında Trabzonspor sahasında Medipol Başakşehir'le karşı karşıya geldi. Bordo Mavililer rakibini 1-0 yenerek 3 puanı aldı. Spor yazarları da bu mücadeleyi dikkat çeken sözlerle değerlendirdi. İşte o sözler. Zeki Uzundurukan. Temel atma töreni. Şampiyon Teknik Direktör Abdullah Avcı için dün Başakşehir maçında ikinci Trabzonspor dönemi başlamış oldu. İkinci diyorum çünkü ilk geldiği dönemde futbol olarak dip yapmış bir Trabzonspor'u devralmış, o takıma önce savunma yapmayı öğretmiş ve 17. sıradan aldığı Trabzonspor'u lig dördüncüsü yapmıştı. Farklı kaybedilen Alanyaspor maçından sonra şampiyon hoca, istifa sinyali vermişti. Ama özellikle yönetim, sıcağı sıcağına açıklama yapmak yerine ortalığın sakinleşmesini bekleyerek, bir yönetim başarısı göstermişti. İstanbul'daki üçlü zirveden, Abdullah Avcı ve takıma inanıyoruz, güveniyoruz, mesajı verilmişti. En önemlisi de böylesi kötü dönemlerde taraftarlar, kolay olanı yapar ve takımı protesto edip, hocayı istifaya davet ederler. Bu bizim futbol iklimimizin karakteristik özelliklerinden biridir. Ama Trabzonspor taraftarı, büyük takım taraftarı refleksinde bulunarak, Abdullah Avcı'ya hem moral hem de destek vermiştir. Trabzonspor, yeni şampiyonluklar ve kupalar kazanmak istiyorsa, Abdullah Hoca ile uzun yıllar çalışmalıdır. Hem istikrardan yana olmak, hem de ligin en değerli teknik adamı ile çalışmak, yeni başarıları da beraberinde getirir. Tüm bu olumlu gelişmelerin, takımın futboluna ne kadar olumlu yönde yansıdığını maç başlar başlamaz gördük. Tribünler tıklım tıklım doluydu. Kenarda daha özgüvenli bir teknik heyet ve sahada savaşan bir Trabzonspor vardı. Trabzonspor'un öz evladı Abdülkadir Ömür, Başakşehir karşısında sahada basmadık yer bırakmayarak takımı ateşleyen isim oldu. Helal olsun sana, altın çocuk. Ve Bruno Peres, iştahlı futbolu ile tribünlerdeki taraftarlara adeta, oh be, dedirtti. Bu kadar maç eksiği olmasına rağmen Bruno Peres'in başarılı futbolu, savunmanın oyun gücünü de artırdı. Hücuma çıkışları da çok iyiydi Peres'in. Trabzonspor, Bakasetas'ın golü ile öne geçti. Bu golde Volkan Babacan'ın büyük hatasını da unutmamak lazım. Trabzonspor ikinci yarıya coşkulu başladı ama devamını getiremedi. Maxi Gomez, bulduğu net pozisyonu golle sonuçlandırabilseydi, Başakşehir'in daha ikinci yarının başında direnci kırılırdı. Abdullah Avcı, ikinci yarıda takım oyundan düşünce, Doğucan ve Naci Ünüvar'ı sahaya sürüp, Djaniny'i ve Abdülkadir Ömür'ü kenara aldı. Sahanın en iyisi olan Abdülkadir Ömür'ü, 65 dakika adeta iki kişilik mücadele edip, yorulduğu için çıkardı Abdullah Hoca.
Trabzonspor, dün takım halinde savunma yaptı. Maxi Gomez bile defansa çok yardımcı oldu. Bu takımın yükselişe geçmesi için tekrar iyi savunma yapmayı öğrenmesi şart. Bu kadar hücum silahı olan Trabzonspor, gol atmakta zorlanmaz. Formsuzluğu ile eleştirilen Uğurcan Çakır, dün Serdar'ın kafa vuruşunu mükemmel çıkardı. Trabzonspor, ikinci yarıda çok baskı yedi, orta alanda top tutamadı. Her şeye rağmen, Trabzonspor için iyi futboldan çok kazanmak önemliydi. Trabzonspor da dünkü maçta bunu başardı. Başakşehir gibi formda bir ekibe karşı alınan bu galibiyet, takımın moral ve motivasyonunu artıracaktır. Hakem Ali Şansalan'a da helal olsun. Yürekli hakemmiş. Çok iyi maç yönetti. Biz ne hakemler gördük, adeta başını kuma gömen, ölü taklidi yapan. Demek ki neymiş, savaşınca, iyi savunma yapınca oluyormuş. Abdullah Avcı'nın, dün Şenol Güneş Stadında, temel atma töreni vardı. Erman Toroğlu. Seyirci sustu. Trabzon'da iki ayrı devre izledik. Bordo Mavililer, ilk 45 dakika çok iyi kavga etti, çok iyi mücadele ettiler, çok iyi yardımlaştılar. Maçın hakimi onlardı. Yine bir kaleci hatasıyla öne geçtiler. İstenilen Trabzon buydu. İkinci yarı yine eski Trabzon'a döndü. Arkada pas yapan, hücuma çıkamayan, pres yiyen ve devamlı defans oyuncularıyla rakibin mücadele ettiği bir oyun oldu. İşin enteresanı Trabzonspor ikinci devrede devamlı oyuncu değiştirirken Başakşehir değiştirmedi. Bence Emre burada hata yaptı. Çünkü Trabzonspor hep defans yapıyor ve yorgunluk var, İlk yarıda Trabzonspor'un seyircisi coşkuluydu. Ama ikinci devrede takım kıpırdamayınca onlar da sustular. Aslında seyirci o anda takıma lazım. Bazen ben bu teknik adamları anlamıyorum. Rakip baskı yapmış, sahada pres yiyorsun ve çıkamıyorsun. Artık o son dakikalarda Hamşik'i koyacaksın. 6 puanlık bir maçtı. Konya'da Beşiktaş altın değerinde bir 3 puan aldı, bu maçta Trabzonspor. Hüseyin Çimşir, Trabzonspor Başakşehir maçını yorumladı, oyun değil, sonuç. Uzun yıllar Trabzonspor'un kaptanlığını yapan, 2019-2020 sezonunda Bordo Mavililerin teknik direktörlüğünü de üstlenen Hüseyin Çimşir, Trabzonspor Başakşehir maçını yorumladı. İşte Hüseyin Çimşir'den maçla ilgili sözler. Taraftar geldi, hocaya destek oldu. Alanya maçından sonra taraftarın gelmesi hocaya destek olduklarının önemli bir göstergesiydi. Puan tablosundaki konum itibarıyla çok kritik bir maçtı. Alanya maçının içinde ve sonrasında yaşananların ardından bu reaksiyonun sonuçla da birleşmesi önemliydi. Tabii maçın genelinde temponun çok yükselebildiğini söylemek mümkün değil. Trabzonspor baskılı başladı, gol kaleci hatasıyla gelse de öne geçmeyi başardı. Golün ardından daha çok ikinci bölgede bekleyen ve kazandığı toplarla sonuca gitmeye çalışan bir Trabzonspor izledik. Özellikle ikinci yarının ilk 5 dakikasında bunu yapabileceği anları da buldu. Ancak farkı artırmayı başaramadı. Bu tarz maçlarda yakalanan net fırsatlar sonuçlanmayınca ve ikinci gol de gelmeyince oyuncularda psikolojik olarak bir geri çekilme olabiliyor.
Bu da Başakşehir'in kazanma arzusuyla beraber özellikle 65. dakikadan sonra ciddi bir baskıya neden oldu. Trabzonspor'da özellikle Bakasetas performansına dikkat çekmek lazım. Sadece attığı gol değil, sergilediği performans çok değerli. Trabzonspor ilk yarıda kazanmayı hak etti. İkinci yarıdaki oyun ise Başakşehir'in kontrolündeydi. Aslında bu sezon başından bu yana Trabzonspor'un yaşadığı sıkıntının bir kez daha ortaya çıkmasıydı. Abdullah Hoca'nın aşmak istediği en önemli sorun budur mutlaka. Elbette Uğurcan'ın performansına dikkat çekmek gerekiyor. Gecenin bir diğer kahramanıydı. Çok kritik kurtarışlar yaptı. Trabzonspor için oyundan çok sonucun önemli olduğu bir karşılaşmaydı ve bunu elde etti. Sonuçtan bağımsız değerlendirirsek lig başından bu yana devam eden problemlerin sürdüğü de unutulmamalı. Trabzonspor'da Bakasetas golcüleri geçti. Spor Toto Süper Lig'in 19. haftasında konuk ettiği Medipol Başakşehir'i 1-0 yenen Trabzonspor'un galibiyet golünü atan Anastasios Bakasetas, takımının en golcü oyuncusu konumunda bulunuyor. Yunan futbolcu, bu sezon Bordo Mavili takımın Spor Toto Süper Lig, Avrupa Kupaları, Süper Kupa ve Ziraat Türkiye Kupası'nda oynadığı 28 karşılaşmanın 26'sında forma giydi. Sadece ligde Galatasaray karşılaşmasında sakatlığı, MKE Ankaragücü maçında da cezası nedeniyle takımda yer alamayan orta alan oyuncusu, 10 golle takımına en fazla skor katkısı yapan isim oldu. Ligde 5 gol kaydetti. Bakasetas, 5 golle Mısırlı oyuncu Trezeguet ile birlikte ligde en fazla gol atan oyuncuların başında geldi. Trabzonspor'un deplasmanda Adana Demirspor'a 3-2 yenildiği maçta bu sezon ligde ilk kez gol atan 29 yaşındaki futbolcu, iç sahada Gaziantep Futbol Kulübü'nü 3-2 ve dış sahada Yukatel Kayserispor'u 2-1 yendikleri mücadelelerde birer kez fileleri havalandırdı. Deneyimli futbolcu, Trabzon'da 2-2 berabere biten Arabam.com Konyaspor maçında da bir gol kaydederken, 1-0 kazanılan Medipol Başakşehir karşılaşmasında 3 puanı getiren isim oldu. Bakasetas'ın gol attığı maçlarda Trabzonspor, 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 yenilgi ile 10 puan topladı. Avrupa'da da durmadı. Bakasetas, Avrupa Kupalarında 4 kez rakip fileleri havalandırdı. Başarılı orta alan oyuncusu, Trabzonspor'un 2-1 yenildiği UEFA Şampiyonlar Ligi play-off turundaki Kopenhag maçı ile UEFA Avrupa Ligi'nde 3-1 mağlup olduğu Monaco, 2-1 kaybettiği Kızılyıldız ile 1-0 galip geldiği Ferencvaros maçlarında birer gol kaydetti. Yunan futbolcu, Trabzonspor'un Demir Grup Sivasspor'u 4-0'lık sonuçla yenerek Süper Kupayı müzesine getirdiği karşılaşmada da bir gol attı.